Sesi de kapalıymış. Mis gibi.
Gidiyor. Evet, Suicide Squad, senden bahsediyorum. Eğer oyun sektörünü takip ediyorsanız Suicide Squad'ın çıktıktan sonra kadar başarısız bir performans gösterdiğini görmüşsünüzdür. Şahsen oyunun kötü çıkmasını bekliyordum ama bu kadar hızlı bir şekilde dibe vurması biraz fazla sürpriz oldu. Çünkü yapan firma abi Batman serisini yapan Rocksteady. Batman dediğin oyun sektörde işleri değiştirmiş, süper kahraman oyun temasını böyle yüceltmiş, hatta film oyunları temasını yüceltmiş bir marka. Her ne kadar film oyunu olmasa bile abi o çıktığı dönemde film oyunu olarak görülmüş bir yapımdı aslında. İşte Batman serisinin ekmeğini yemeye çalışan bir oyun gibiydi. Ama Rocksteady dedi ki hayır, bu oyun öyle değil, biz Batman'i öyle bir şekilde yapacağız ki herkes konuşacak ve herkes konuştu. Batman Arkham serisi deli paralar kazandı ve ne oldu abi? Ortaya Suicide Squad gibi bir şey çıkarttılar. Ulan Batman'den buna nasıl geldiniz? Tabii ki de Warner Bros'un istekleriyle. Bu videomuzun destekçisi Hulk Gaming Chair kendileri özel bir Anomaly Agent koltuğu yaptı. Ve bu video özel bir sistem topladılar. İlerleyen dakikalarda detaylarına değineceğiz.
Ne oluyor?
Şimdi Warner Bros. DC çizgi romanlarının haklarına sahip. Ve film severlerin de bileceği üzere yıllardır bu DC çizgi romanlarından iyi bir sinematik evren oluşturmaya çalışıyorlar fakat bunu bir türlü beceremiyorlar.
Bu ne?
Devamlı olarak Marvel'ın gerisinde kalmaktan dolayı rahatsızlar ve bunu paraya dönüştüremedikleri için de stresliler. İşte yine öyle bir dönemde 2016 yılında Warner Bros.
Sponsor kim?
Stresini zirvede yaşarken bir şey oldu ve Warner Bros.
Yakalayamadı. Hulk. O zaman sıkıntı yok kanka.
için işler değişti. Suicide Squad'ın filmi çıktı abi. Her ne kadar eleştirmenlerden kötü puanlar alsa da izleyicilerin ciddi bir kısmı böyle yerden yere vursa ki ben de hiç beğenmedim yani.
Selam, hoş geldiniz.
Warner Bros.
Yabancı değil, yabancı değil.
Buradan kazandığı paradan memnun kaldı.
Tamam.
İlk defa ana karakterlerin dışında yan karakterlerle yaptıkları bir filmden ciddi anlamda gelir elde etmeyi başarmışlardı. Zaten Warner Bros'un istediği şeylerden bir tanesi de oydu. Yani sadece Batman Superman'e bel bağlamadan da bu markadan para kazanmak istiyorlardı ve en sonunda gerçekleşmişti. İşte bu beklenmedik başarının ardından da şirket Suicide Squad markasına karşı bir heveslendi.
Ses al. Hemen açarım.
Tam o sıralarda kendi stüdyosu olan Warner Bros. Montreal yani Arkham Origins'i yapan stüdyo bir Suicide Squad oyunu üzerine çalışıyordu. Ama Warner Bros'un asıl yetkilileri gitti ve dedi ki bunu yapmayın abi, biz bunu iptal ediyoruz. Hatta Warner Bros. Montreal projeden sonra gitti Gotham Knights'ı yaptı. Bak o da enteresan bir şey. O da bir servis oyunu yani çok beğenilen bir servis oyunu da değil. Ama biraz daha hikayeli co-op oyun mantığındaydı gerçi yani. Evet, hiç görmediğimiz bir Suicide Squad konsept aşamasındaki iptal oldu aslında. Neden iptal oldu? Çünkü Warner Bros. Bu Suicide Squad markası için çalışabileceği en iyi firmayla çalışmak istiyordu. Yani Batman oyunlarını yapan Rocksteady ile. Hem Warner Bros'un sahip olduğu en prestijli oyun stüdyosuydu hem de Suicide Squad yapmak için biçilmiş kaftandı. Çünkü abi işte Batman oyunu yapmışlardı daha önce yani. Yani nasıl yapacaklarını biliyorlar bu işleri. Tabii Rocksteady
Bizim oynayacağımız Batman bu değil ya, değil mi?
o sırada boş değildi. Başka bir oyunun prototipi üzerine çalışıyorlardı ama oyun daha konsept aşamasındaydı ve hiç bilinmeyen bir marka olacaktı. Yani kendi markalarını ortaya çıkaracaklardı. Warner Bros. Rocksteady dedi ki elinizdeki oyunu bırakın ve Suicide Squad'a başlayın. Şimdi ilk plana göre Suicide Squad aslında hikayeli bir oyun olacaktı. Öyle servis oyunu tandanası falan yoktu. Daha klasik Rocksteady yapısında ilerleyen bir yapım olacaktı. O tam istediğimiz hava. Kendi planlamalarına göre de abi oyunu 2019 ya da 2020 yılında çıkarabileceklerini umuyorlardı.
Bilmiyorum ki. Telltale'in galiba.
Nihayetinde Warner Bros. Ve Rocksteady 2006 yılında Suicide Squad için kollarını sıvadı. Tabi her şey başlangıç aşamasındaydı.
Oha.
Projenin rayına oturması için zamana ihtiyaç vardı ama bir şeyler yapmaya başlamıştı Rocksteady. Fakat 2017 yılına geldiğimizde sektörde bir kırılma oldu. 2017 yılında Fortnite ve Destiny 2 çıktı. Ve bu iki oyun da çok sevildi ve ikisi de para üstüne para bastı. Tabi bu duruma karşı kim kayıtsız kalamadı? Warner Bros. Kayıtsız kalamadı. Bu oyunları yakından takip etti, para kazandıklarını gördükçe heveslendi, heveslendi ve dedi ki ulan dedi biz de böyle bir şey yapsak aslında çok iyi olmaz mı? Warner Bros. Yetkilileri araştırmalar yaptılar, sunumlar hazırladılar ve Rocksteady yetkilileriyle buluşmaya karar verdiler.
Rocksteady ile yaptıkları uzun toplantının ardından dedikleri şey şuydu abi: bu servis oyun işinde çok para var. Destiny 2 gibi, Fortnite gibi bir oyun yapmamız lazım. Yani Suicide Squad'ı buna çevirelim. Şimdi Rocksteady oyunları bilmiyorsanız söyleyeyim, Batman oyunları hikayeli oyunlardı ve Rocksteady servis oyunu yapmaktan anlayan bir firma değildi o güne kadar, hala da değil gerçi.
Ee?
Bu yüzden de Warner Bros. Yetkilileri bu iştahla geldiği zaman Rocksteady yetkilileri bir afalladı. Yani düşündüler ya, biz single oyun yapan insanlarız, hikayeli oyun yapıyoruz, servis oyunu nasıl yapacağız? Abi servis oyunu dediğim bir kere online bir yapısı olacak, devamlı görevlerle güncellenecek, yaşayan bir dünya kurması
Oğlum harbiden çok zor ha. Sürekli böyle çalışan bir ekip vardı değil mi Fortnite falan arkasında işte ya Battle Pass'ler oyundan bahsediyorum. Şu gelsin, bu gelsin, şöyle yapalım. Zor anasını satayım ya. Hikayeli gene oyun yapmak çok zor da online komple zor.
lazım. Çok farklı matematikleri olan bir yapısı var. Ancak nihayetinde Rocksteady yetkilileri tabii de karşı koyamadılar ve bir noktada da anlaştılar. Tamam dediler, biz bunu bir servis oyunu yapalım o zaman.
Hoş geldiniz.
Fakat nasıl yapacaklar? Öncelikle eksiklerini kapatması için eleman alması gerekiyor bu Rocksteady'nin. Rocksteady de bunu yaptı abi. Şirket bir anda %50'den fazla büyüyerek 160 kişiden 250 kişiye çıktı.
Oynayalım oynayalım.
Şimdi bu sayı böyle hani vurgulu vurgulu söyleyince fazla geliyor olabilir ama aslında çok az bir sayı.
Oha.
Özellikle servis oyunu yapıyorsanız, özellikle de böyle büyük bir servis oyunu yapıyorsanız. Yani örnek firmaya bakalım. Destiny oyunlarını yapan mesela Bungie'nin toplamda 1300 çalışanı falan var. Hani Rocksteady'nin 250 çalışanı 1300'ün
Oha 1300 çalışan ne? Oyun firmasında.
yanında gerçekten çok komik bir sayı olarak kalıyor.
Oha.
Tabii kadronun dar olmasının dışında şöyle bir problem daha vardı.
250 de fazla gelmişti.
Ekip içerisinde servis oyunu yapmayı bilen kimse yoktu. Hani aldıkları insanlar da servis oyunu konusunda uzman insanlar olamadı. Çünkü ekibe katılmak isteyen herkes Rocksteady'nin bir sonraki oyununun böyle ciddi hikayeli bir oyun olacağını düşünüyordu ve onda çalışmak istiyordu. E niye abi, firmaya bakıyorsun hep hikayeli oyunlar yapmış, diyorsun ki ulan gene hikayeli yapacaklar, hadi gidelim diyorsun, bir gidiyorsun. Suicide Squad servis oyunuymuş. Çünkü işe alım sırasında gizlilikten dolayı oyunu kendisinden direkt bahsedemediklerinden ötürü abi insanlar işe girdikten sonra bu gerçekle karşılaştılar ve bazıları işten ayrıldı girer girmez. Biz bunun için gelmedik dediler yani. Bu arada Redfall'da benzer bir durum olmuştu yani orada da işe giren insanlar zannetmişlerdi ki böyle Dishonored gibi bir şey yapacaklar. Çünkü Arkane, yani Arkane'e başlıyorsan ne beklersin abi? Yani Dishonored, Prey, Deathloop falan bu tarz bir şey yapacağını düşünürsün ama onlar da girince görmüşlerdi ki Redfall yani servis oyunu yapacaklar.
Bu ne?
Onların da hevesi kaçmıştı. Tabii ekip içerisindeki durumun dışında stüdyonun liderleri
Hakikaten Rockstar'ın kaç tane çalışanı vardır ki lan? Ben videoyu şey mi yaptım ki? 2x'e mi aldım ki? Harbiden çok hızlı konuşuyor. Yo normalde yavaşa mı alsak ki lan?
de birçok konuda kararsızlık yaşıyordu. Daha önce bu çapta bir proje yönetmemişlerdi ve bu kararsızlıkları geliştirme aşamasında ciddi sıkıntılara yol açabiliyordu. Mesela oyun uzun bir süre sadece yakın dövüş olarak geliştirildi.
<laughs> Normal normal.
Oyunun final versiyonunu görenler biliyordur. Şu an oyun aslında silahla aksiyona girdiğiniz bir oyun, yani yakın dövüş çok minimumda yer alıyor.
Baksanıza merak ettim.
Ama en başta tasarlanırken Batman Arkham kafasında yakın dövüş ağırlıklı gidiliyordu. Ama bunun üzerine bir servis oyunu inşa edemeyeceklerini düşündükleri için, çünkü yeni silahlar düşmesi lazım, bunlar ateş etmen lazım falan, herhalde bu noktada biraz sıkıntı yaşadılar. Bu yüzden de bir anda işi böyle shooter'a çevirdiler. Tabii ekip içerisinde bununla alakalı sorular çıktı. Ya kaptan bu merak bu merak fırlatan bir karakter. Bu niye silah kullansın falan gibi sorular çıktı ortaya. Çok haklı sorulardı ama yani cevap değişmedi. Yapacağız mecbur. Tabii şirketin 2019-2020 gibi çıkarız ya biz bunu dediği süre geçtikçe geçti ve 2020 yılında oyunun kendisini duyurabildiler sadece.
<coughs> 2000 mi?
Don't worry, boss.
We got this.
Ve o günde çıkış tarihi olarak 2022 yılı işaret edildi. Ama tabii o 2000 soru işaretleri gitgide artıyordu. Çünkü ekip içeride şunu biliyor yani, biz bu oyunu 2022'de çıkaramayız.
2018'de 2 kaymış. Artmıştır o.
Neden diyeceksin? Birincisi oyunun dünyası çok büyük olacak. Yani planlanan o. İkincisi Arkham oyunlarından daha kompleks bir yapı düşünülüyor. En önemlisi de oyunu 4 farklı ana karakter oynanabileceği söyleniyor. Bu 4 farklı ana karakterin de Batman kadar, her birinin en azından Batman kadar derin olması planlanıyor. Ya bu yapıda bir oyunun 2022'ye yetişmesi bu yani tecrübesizlikle çok zor. Ama tabii ekip içerisindeki bu farkındalık bir şeyi değiştirmedi.
Selam, hoş geldiniz.
Sonuçta bir çıkış tarihi açıklandı ve oyunun o tarihe yetişmesi gerekiyordu. Bu yüzden de ekip oyunu geliştirme sürecinde daha kısa vade sonuç almaya odaklanan çözümler bulmaya çalıştı ama bu çözümler de sürekli başka problemlere yol açıp durdu. Bu da teoride oyun ertelenmesine girişilen bu çabanın oyunun çıkışını daha da ertelemesine yol açtı. Ki normal abi, oyun sektöründe öyle kısa yoldan çözüm bulmak bazı konularda
Batman'i oynamadım, yok indirdim de bugün hiç oyun kafamda değilim ya.
sıkıntılara yol açabiliyor. Tabii Rocksteady içerisindeki liderliğin de geliştirme sürecinde bazı konularda zarar verdiğini söylemem lazım. Şimdi ekibin içerisinde Sefton isimli bir lider var abi. Asıl yönetici bu ve mükemmeliyetçi bir adam kendisi. Fakat Sefton'un şöyle bir kusuru var. Destiny gibi oyunlarla kendisinin pek arası yok. Yani yaptığı tarzda oyunda çok oynayan bir insan değil. Ama yine de ekibe kendi fikirlerini dayatmaktan çekinen bir insan değil. Çünkü yaptığı şeye inanıyor yani kararlarına da inanıyor. Ekip de kendi içerisinde fikir üretip bir şey yapmak istediği zaman Sefton'un onayını almak zorunda kalıyordu ve bu durum bazen haftalar bazen aylar alabiliyordu.
Yo, bir şey olmadı.
Doğal olarak bu da geliştirme sürecini yavaşlattı. Bir de Sefton oyunun senaryosunu ciddi anlamda beğenmemişti ve oyunun böyle geliştirme süresinin ortasında çöpe atıp senaryoyu yeniden bir senaryo yazdırmıştı. Bu da ekip içerisindeki moralleri düşürebiliyordu yani.
Hayat nasıl gidiyor? İyi vallahi, ne olsun.
Mesela önemli sıkıntılardan bir tanesi şuydu. Sefton oyuna bir araç eklemek istiyordu. Ya oyuncuların böyle bazı yerlerde silahlı araçları summonlayıp böyle onlarla sokakta böyle dehşet saçmasını falan arzuluyordu yani. Hani araca bineceksin, atış edeceksin vesaire vesaire diye. Ancak sonra da bu fikir çalışmadı çünkü oyunun yapısının ona uygun olmadığı görüldü. Bunun dışında oyundaki 4 farklı karakter içinde 4 birbirinden bambaşka seyahat sistemleri geliştirilmişti. Bakın oyunun son halinde 4 karakterde de çok atletik, yani uça uça gidiyorlar neredeyse. Ama temelde hepsi havadan gidiyor ve hızlı gidebiliyorlar. Yani hepsinin öyle bir ortaklığı var. Fakat en başta planlanan sistem daha farklıydı. Bazı karakterlerin yerden gitmesi planlanıyordu. Sefton'un düşüncesi buydu yani çok farklı hissettirmesini istiyordu seyahatlerin. Ancak ekip diyordu ki ya kardeşim bunu böyle yaparsak insanlar yani uçabilirken niye yerden
Fall Guys'ım galiba inik değil ya.
yürüsün? Ya düşün şimdi Deadshot karakteri uçuyor, diğeri yerden koşuyor. Yerden koşan karakterle oynamaz insanlar. Yine de Sefton bu konu üzerine çalışılmasını istendi.
Telltale'i indirdim.
Ekip dahilinde çalışıldı, denemeler yapıldı fakat ortaya çıkan sonuçtan kimse memnun kalmadı. Sefton da dahil. O yüzden bu kısım çöpe atılıp şimdiki halini aldı.
Ghost of Tsushima sarar mı ki beni?
Bunun dışında ekibin uğraştığı bir başka sıkıntı da abi görevleri nasıl yapacağını tam bilemeleriydi. Şimdi görevleri birbirine bağlamak, her görevin farklı hissettirmesi falan bunlar hikayeli bir oyunda başka şekilde kurgulanırken servis oyunda farklı şekilde kurgulanmak zorunda.
Yorgunum ya.
Çünkü servis oyunda bunların tekrar etmesi gerekiyor. Çünkü siz normalde servis oyunu yaparken birçok seviyeyi veya boss dövüşünü falan tekrar oynanabilir kurgulamanız gerekiyor. Kaldı ki 4 kişi aynı anda oynayacağı için bunları 4 kişiye uygun da yapmanız lazım. Batman Arkham oyunlarında Batman'in tek başına gittiği bir yer veya atmosferik bir görev olabilir. İşte bir yerden gizli gider, bir yerden havadan gider, bir yerde sadece yürür, bir yerde kavga eder falan filan. Yani bunları böyle atmosferik kurgulayabilirsin fakat servis oyunda bunu yapamıyorsun. Çünkü belli limitler var. Bir kere 4 kişinin aynı anda bulunabileceği bir ortam yapmak zorundasın. Bu yüzden zaten oyunun %99'u açık alanda geçiyor. Çok fazla böyle yürümeli sinematikli bir şey yapamazsın çünkü oyuncu tekrar oynamak istediği zaman aynı şeyleri görecek, tekrardan aynı şeyleri sıkıntı yaratacak falan. Hikayede ters düşeceksin bilmem ne. Yani Rocksteady bu konuyu çözmeye çalıştı. Ekip içerisinde insanlar hani aktivite
Niye bir şey anlamadın? Niye bileyim?
Oyun çıktı ve patladı. Tamam, buraya gelelim.
Abi oyun 2004 yılının Şubat ayında piyasaya çıktı. Oyunu geliştiren ekip bu arada geliştirme süreci sıkıntılı geçse de en azından oyunun belli yönlerine güveniyordu.
Tamam.
Yani komik diyaloglara güveniyorlardı, grafiklere güveniyorlardı, oyuncunun belli bir kısmını tavlayacağını düşünüyorlardı. Hakkını demeyeyim, grafikleri güzel gerçekten, ona bir şey demiyorum yani. Diyaloglar da bence komik yani, özellikle bir servis oyunu için bence hikayeye özen gösterilmiş. Ha tabii DC fanıysan pek çok açık ve pek çok can sıkıcı nokta var, ona bir şey diyemem. Ama ondan bağımsız konuşuyorum, ne kadar artık ondan bağımsız konuşmak
Yani oyun güzel. Oynayan var mı bu oyunu? Abla bir şey diyeceğim onu. Ha yok canım, izleyemem. Instagram açık değil bence bende. Yani oynanır mı? Patlamış oğlum. Burada koltuk var. 10 dakika dayanabildim. Çok sıradan. Aa, var. Kaç para peki? Işık açacağım arkaya bir saniye. Heh. Benim arkadaşım oynadı, beğendi. Hmm. Ya bu biraz şey gibi işte ya, zevk renk meselesi gibi. Bazı belki ben de oynasam ben de beğeneceğim. Prime olanlara bedava. Ne diyorsun ya? Harbi mi? Aa, Ufuk'un söylediği oyun bu mu lan bugün bana? Nasıl, beleş mi? Aa, dur bakayım. Steam'de mi veriyor? Oğlum hesap bağla falan diyor bu. Ha, Epic'te bağla diyor. Ha. Bağla bakayım. Bağla. Arkadaşlar ben oyun alıyorum. Bir dakika siz de alın. Ha yo, bekle. İzin ver. Oyun mon nerede? Hayır ya, şey veriyor. Prime veriyor. He, benim artık şeyim var. Bu oyunu oynayalım ya, güzel. <laughs> Güzelse oynayalım arkadaşlar. Ben artık aldım oyunu.